Hello. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda yeni hesabımızı inceleyeceğiz. Henüz detaylı bakmadım. Yani tam olarak ne var ne yok ben de bilmiyorum. Emre abinizden bir sürpriz geldi bana. Daha doğrusu Emre abiniz ve daha önce ev yaptığımdan, e, Anzel şuraya videoyu koyarsın. Bir abimize ev yapmıştık, Aytaş abimize. Kendisinin bir bebişi olacağı için oyuna ara verme kararı aldı. Daha doğrusu oyunu bırakma kararı aldı. Hesabını da sağ olsun bize hediye etmiş. Benim kullanmam. Allah razı olsun kendisinden, tekrardan teşekkür ediyoruz ona da. Yorumlarda siz de yazarsınız Aytaş abi teşekkür ederiz diye. <laughs> Sizleri daha fazla bekletmeden şöyle bir ekranımıza geçelim o zaman. Yalnız ondan öncesinde bir teşekkür edeyim ben sizlere. Şöyle geri geç ya. <laughs> Önceki videolardaki like'lar ve yorumlara baktığım zaman ilgi ve alakanız gerçekten çok güzel. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda da aynısını görürüm diye umut ediyorum. <laughs> Like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin cidden, çünkü hepinizinki tek tek okuyorum, tamam. O yüzden şey yapmayın. Ya okumuyor zaten falan diye düşünmeyin. Hele o ilk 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 yazanları sabitleyesim geliyor ama hanginizin ilk olduğunu bilemediğimden ötürü sabitleyemiyorum. Haberiniz olsun. Çünkü aynı anda iki üç tane <laughs> mesaj geliyor. Haksızlık olmasın diye sabitleme yapamıyorum. Buradan da size bildireyim istedim. Hemen şöyle bir videomuza geçelim arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyeyim sizi. Evet, hala aynı görünüyor. Hala aynı mak, aynı kıyafet, aynı saç, aynı silah. <laughs> Ama hayır, aslında içinde çok daha fazlası var. Video için kostüm böyle giydirdim. Evet, şöyle bir bakalım. Ama ondan öncesinde Anzel senden ricam şöyle yeni I D'mi böyle buraya koyarsan beş yüz yetmiş altı yüz doksan iki seksen yedi elli sekiz. Zormuş kız, önceki daha kolay. Böyle bir böyle kameramın üstüne o I D'yi koyarsan çok mutlu olurum. I D'yi niye koyacağım? Çünkü biliyorsunuz ki önceki hesabımda gerçekten inanılmaz bir popülerlik savaşı veriyorduk. Cidden her savaşı win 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 kazanıyorduk. Ama burada pek öyle olmayacak gibi. Çünkü kaydolmayı bile hesabı bize geldikten sonra kaydolmaları yaptık. Böyle ev P K'sı olur, ne bileyim. Bireysel popülerliğe sanırım kaydolmama rağmen beni almadı anladığım kadarıyla. Evet, henüz daha başlamadı bireysel popülerliğim. Ama sizlerden ricam böyle büyük küçük demeden ev oylarınız, popülerlikleriniz bana olmadı ya da Emre abinize atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ondan öncesi tamam. Şimdi şöyle bir hesabımıza bakalım ne var ne yok. Önce kıyafetlerden başlayalım. Şöyle max bir X suite'imiz var. Max diye biliyorum yani en azından. Hemen şöyle direkt şuradan bakalım X suite'lerimize. Bu hesabı ben çok beğeniyordum çünkü bu hesapta çok istediğim bir X suite var. Bu değil. Bu zaten bende vardı. Şu anda ikinci seviyede bile değil. Bu. Ben bu X suite'e bayılıyordum. Gördüm herkeste de ya emoş falan dediğim bir X suite'ti. Bunu gerçekten çok seviyordum.
Ama ondan öncesinde bir açıklama yapmalıyım sanırım önceki hesabıma ne oldu diye. Şimdi şöyle, ben çok unutkan bir insanım. Hemen her şeyi unutabiliyorum ve o hesapta da maalesef tek bağlantı vardı. Ve o tek bağlantıdan ötürü hesap bir tık tehlikedeydi. Zaten çalındı gibi bir şey oldu. Daha önce de başıma gelmişti. Arkadaş listem silinmiş, hesaba giriş yapılmıştı. Ama ben kurtarmıştım. Forum falan atmıştım. P U B G sağlıyor diyorsun. Forumlarda e-mailin kaldırılmasını istemiştim ama sanırım yeteri kadar isteyemedim. <laughs> Bilemiyorum. Ve maalesef o hesap bayağı bir tehlikedeydi. Zaten Emre bana detaylı açıklama yapmadı. Tek dediği şey gitti. Yani maalesef bu da sana ders olsun dedi. Öyle çok da üstüme gelmedi videoda izlediğiniz belki ama aslında orada ders vermek istedi. Tabii ki sonrasında bayağı bir gönlüm aldı. O konuda içiniz rahat olsun. Merak etmeyin. Asla o kadar üstüme gelmiyor yani, hiçbir konuda rahat olun. <laughs> Ondan sonra ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten başıma ilk defa böyle bir şey geldiği için pek de yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Neyse, sağlık olsun diyelim. Ama Emre abiniz hemen durumlara el atmış, bir şeyler yapmış. Bana bu hesabı hediye etmişler. Aytaş abiyle kafa kafaya verip gecenin bir vakti. Uyandığımda zaten hesap yoktu hiçbir şekilde. Ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım falan. Emre de böyle bir sürpriz yapmış bana, sağ olsun hocam. Buradan onu da öpüyorum ve çok teşekkür ediyorum tekrardan kendisine. Gerçekten çok sağ olsun. O zaman hadi hesabımızı tanıyalım, yeni hesabımıza gençler. Firavunumuz Max. Hepinizin çok beğendiğini biliyorum bunu. Ama ben maalesef fazla beğenmiyorum. Asıl bu hesabı yapan bu bende de vardı. Bizim şu Max'tı benim kendi hesabımda. Biliyorsunuz bayağı da zahmet vermiştik. Yani bayağı emek vermiştik bu hesabı maxla, bu zırhı maxlamak için. Sağlık olsun. Burada yok ama o. Ama bu var. Bu zırhta şöyle gördüğüm her yerde ya bu zırhı çok seviyorum dediğim bir zırh. Şöyle kameramı azıcık yükselteceğim. Hala daha yükseltebiliriz. Hatta ben bunu birazcık yükseltmeye oynamayı düşünüyorum. <laughs> İlerleyen zamanlarda ama acelemiz yok. Ben bu zırhı cidden çok seviyordum ve çok istiyordum. Şansıma da bu hesapta varmış. Açıkçası Aytaş abi de ben bu zırhı hiç görmemiştim. Ne olduğunu bilmiyordum. Görünce şok oldum. Hani Emre'nin video kaydını kapattıktan sonra gösterdiği ilk şey sana bir sürprizim var oldu. Yani kendine ona video çektikten sonra kapattık ve hesabı çok detaylı inceleme ama sana bir sürprizim var bu hesapta dedi ve direkt bu ilk suite'i gösterdi. O kadar mutlu oldum ki. Tekrardan teşekkür ediyorum aşkım ya. Sana yani sonsuz kere teşekkürler, <laughs> ne diyeyim. Asla kendimi alamıyorum bundan. Siz de yorumlarda böyle Emre abi teşekkür ederim diye yazarsanız benim yerime çok mutlu olurum. Şöyle bir gelişmiş sureti falan var. Bu ilk suite de bildiğim kadarıyla herkeste yok ama hiç merak etmeyin. Bunu yükselteceğiz ilerleyen zamanlarda. Şu an için ikinci seviye yapabiliyorum. Hatta videoda yapsam mı dedim. Sonra dedim ki en azından başka bir videoda gelişmiş surete kadar bunu yükseltmeye çalışalım hep beraber. Öyle üçüncü seviye yap. Bir gameplay falan atarız düşüncesiyle burada bıraktım ben bunu. Bu var. Bu da ikinci seviyede. Bunu yükseltmeyi düşünmüyorum. Kendi ana hesabımda da zaten yükseltilmiş değildi. O yüzden bunu burada bıraktım. Şimdi gelelim asıl işin. Hatta dur, silahları en son göstereceğim çünkü silahları görünce şok olacaksınız. Ben şok oldum. Ondan öncesinde kıyafetlerimize bakalım. Kıyafet bildiğim kadarıyla bu hesap destansı gösterişe doğru gidiyordu. üç yüz destansıya mı ne ilerliyordu sanırım. Şöyle bir bakayım, hatta o başarımlar neredeydi? Tam olarak emin değilim ama şöyle bir bakalım. Bu biraz böyle hani sadece bir oyun videosu değil, biraz sizlerle de sohbet ederek bir video olsun istiyorum. Çünkü bayağıdır zaten bir video çekmek istiyordum böyle, hem sizlerle sohbet edeyim hem de hesabı tanıtayım. Şöyle bakalım, sosyal oyuncu kartı değildi ya, bağlantı. Kıyafet buydu sanırım. Aynen, moda ikonuna doğru gidiyormuş bu hesap. Şu anda kaç tane var? kırk yedi tane üyesi var bu hesabın. Destansı gösterişte de beşinci seviyede iki yüz yirmi beş destansı varmış. on tane de nihaisi varmış. Aynen. iki yüz yirmi beş yani son elli yetmiş beş destan. Benim matematiğim çok kötüdür arkadaşlar. Siz yazarsınız yorumda. iki yüz yirmi beş tane de destansı kostümü, e, destansı varmış bu hesabın. Hemen şöyle bir bakalım. X suite'imizi gördük zaten. Milyar dolarlar yatırdığımız mumya bu hesapta da mevcut. Biliyorsunuz bu mumyayı zaten çok çıkartmaya çalışmıştık. Cidden çok zaman, emek almıştı bizim için. Bu hesapta vardı. Şöyle bir, bu bizde de vardı. Neptün'ün gazabı setimiz var. Bu es-, bu kostümü ben hatırlayamadım. Bilmiyorum. Şimşek boksçusu seti diyor. Ben beğendim açıkçası. Tatlı ince bir set bu arada. Hani montuna rağmen. Bu, bu var arkadaşlar. Bu bende yoktu. Hatta şu ikisi bende yoktu zaten. Sonra bu var. Bu <laughs> Kaptan Jack Sparrow <laughs> Hayali Amiral seti. Bu seti de beğeniyordum ama hiç çıkartmayı denemedim. Çünkü bazen setleri beğeniyoruz ama giymem ki. Yani güzelmiş ama giyemem ki, giymem ki dediğimiz setler olduğu için çok şey yapmıyorduk. Aa, buna bunu takabiliyormuşuz ama onu takamıyormuşuz. Aa, ne güzel, bu özellik var mı? Diğer nihailerin kafalarını takabildiğimizi bilmiyordum. Bu, bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Vampir Kontes seti. Bu e, önceki Vampir Kurt Adam güncellemesinde gelen bir özel setti. O şey özel. Bu da keza orada gelmişti. Yine bu da özel bir setti. O güncelleme özel bir setti. X-Suit'lerimizi gördük zaten. Şöyle bir köpek balığı dalgıç setimiz var. Rock yıldızı seti var. Emre abiniz bu seti çok beğeniyordu hatta bir aralar. Böyle bir uzay muhafızı giysisi var. Bunu ilk defa görüyorum. Bunu çok eskiden beri biliyorum. Premium sandığa gelmiş sanırım. Çok eski yıllarda, eski, çok eski dönemlerde. Şöyle bir şık ajan seti var. Bunu da az çok hatırlıyorum. Çok eski bir set. Yani birazcık nadire dayanıyor bence hesap. Şöyle bir beyaz mumyamız var. Vampir seti var. Seri katil seti var. Keza bu da çok güzel bir set. Distopya kahramanı. Bunu hep görüyordum. Bu da bir destansı. <laughs> Buz diyarı setimiz var. Bu set seti zaten gerçekten çok seviyorum. Şöyle bir çete lideri seti var. Bunu ilk defa görüyorum bu arada. Ama yani tanıdık geliyor ama öyle çok bir hakim değilim. Örümcek seti, kusursuz tetikçi, maskara seti.
Maskara seti nasıl çıktı acaba bu hesaba çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki maskara sandığı geldiğinde cidden birçok içerik üreticisini, bence birçok insanı, P U B G Mobile oyuncusunu cidden zorlamıştır bu sandık. Çünkü asla ne kadar basarsanız basın sandığa hiçbir şekilde o maskara setini vermiyordu. Ama bu, bu hesapta hem maskara seti var hem de maskara M dört var. Böyle bir altın tetik setimiz var. Kuzey muhafızı setimiz var. Jon Snow. Jon Snow muydu abla? Ee, şey bir tane Game of Thrones'ta bir adam vardı. Şu an hatırlayamadım Anzel. Sen onu şey yaparsın, koyarsın doğrusunu zaten kesin düzeltirsin beni. Yüce Savaşçı setimiz var ve hepinizin beğendiği enfeksiyonlu hasta setimiz var. Bu da var. Mekanik tavşan seti. Bu da çok tatlı bir set bu arada. Ben bunu da çok beğeniyorum. Şöyle bir işgalci gelinliğimiz var. Tavşancık setimiz var. Zaman seyahat. Şöyle bir hızlı hızlı geçeyim biraz, yoksa video çok uzun olacak. Şimdiden on iki dakika oldu bile. Denizlerin Efendisi set var. Şöyle önemli setleri hızlı hızlı geçeyim. Bu zaten ta yine eskilerden kalma bir set. Bunu da çok iyi hatırlıyorum. Gembi muhafızı var. Sanırım bu şeyden çıkıyordu. Mistik miydi? Öyle bir şeydi. Ben onu asla söylemiyorum. Ölüm elçisi setimiz var. Zaten medium. Melek ve şeytanımız var. Gıt gıt gıdak setimiz var. <laughs> Buzul cadısı setimiz var. Aa bak bu çok güzel. Bunu giyebiliriz. Bu moda özel gibi bu. Sibernetik muhafız. Amansız suikastçı. Bu çok tatlı. Kırmızı kelebek seti. Ritmin efendisi. Zırhlı tazı. Çok, bu da çok eski. Bu da. Bu da çok eski bu arada. Bunu nereden acaba ilk geldiği zaman mı aldı diye çok merak ediyorum. Bu da yıllar yıllar önce ilk geldiği zaman böyle aa, keşke param olsa da alsam dediğim bir setti. Çok eskiden tabii. Böyle bir kanatlı tren seti. Sarı mumya. Hiç hepinizin bayıldığı. Benim hala bir türlü ısınamadığım o sarı mumya seti. Böyle bir tek tek göstereyim artık uzatmadan çünkü çok fazla destansı var ve bunların hepsini tek tek tanıtmak benim için zor olacak sanırım. Böyle biraz hızlı hızlı geçeceğim. <laughs> Şu seti unut hatırladım bu arada. Bu set ilk geldiğinde Royal Pass açtığımızda asla üstümden çıkartmamıştım. Yine yıllar yıllar önce. <laughs> Böyle hızlı hızlı göstereyim. Aa bu çok güzelmiş. Burada bu da var. Bunu da giyeriz. <laughs> Videolarda güzel olur. Bu ne kız? Ana bu ne küçücük, incecik. Bence oyunun en ince seti asıl bu. Bununla bir gameplay çıkaralım diğer videoda arkadaşlar. Bu videoda çıkaramayacağız. Çok uzun oldu çünkü video. Şöyle bir tek tek göstereyim hızlı hızlı. Çok fazla var. Bu kadar destans benim hesabı çok fazla. Bu ne kız? Bu da iyi gibi. Bu da güzel. Çeşit çeşit. Aa bu da ince bu arada. Bu da bayağı ince. Bununla da. Oh mis gibi vallahi. Bir sürü set var arkadaşlar. Hepsiyle <laughs> oyunun en ince setiyle gameplay attım diye bir sürü video gelecek sanırım kanalımıza.
Tekkenlerimiz var. Çuval kafamız var. Bu seti herkes çok beğenmişti bu arada. Bence iyi yani, kötü değil. Kimisi çok beğendi. Seven tam sevdi, sevmeyen hiç sevmedi. Öyle bir set oldu bu. Ama bence fena değil yani. İyi idare eder. Bu var Mor Babe. <laughs> Ne bak bu da ince bayağı. Çok güzel ince setler var ha. Zaten bu senenin Royal Pass'ı bunlar. Evet bu kadar. Diğerleri de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Ne güzel şeyler var. Şöyle bir yavaş yavaş. Olay şu bu arada. Bu. Ve nerede o saç? Başlıkları da göstereceğim sizlere. Bu değil ya. Benim kendi main saçım nerede? Main saç. Aa bu da mı varmış? Böyle kalsın. <laughs> Bak bu saç ve bu kostüm hemen hemen aynı zaman aralıklarında geldiler yıllar önce oyuna. Ve cidden o zamanlarda oyuna yeni yeni başlamışım. Da yeni değil ama yani işte şey, oyuna para yatırmayı saçma buluyorum. Çünkü hani gerek duymuyorum. Kendime zor yetiyorum. Oyuna mı bir de para yatıracağım dediğim zamanlar. O kadar heves etmiştim ki asla çıkmamıştı böyle günlüklerinden çıkartmaya veya oynadıkça böyle işte bir şeyler biriktirerek almaya çalışıyordum. Ama asla çıkmamıştı. Ne kostüm ne saç falan. Böyle içimde hep ukde kalmıştı o zamanlar. Bu hesaba girdiğim zaman bu ikisini görünce o kadar <laughs> mutlu oldum ki. Ne bileyim böyle işte tam şey dedim o zaman hani olmuyorsa ileride mutlaka olur. Doğru zaman değildir dediğimiz o, o zamandayım ben şu an. Arkadaşlar öyle söyleyeyim. O yüzden bu seti de giydim aslında direkt main kombinim. Bundan sonra şu. Şu tipi görürseniz bilin ki benimdir. Nerede o? Fenomen ünvanımız gitti. Onları düzeltmek lazım. Bakacağız, halledeceğiz ama her şeyi ya yavaş yavaş düzelteceğiz. Yoluna koyacağız arkadaşlar. Böyle bir kostümlerimize devam edelim. Zaten bitti sayılır. Yani hesabın çoğunluğu daha çok destansılardan oluşuyor. Böyle diğer nadir setlerimiz falan da hep epik ve nadir setlerimiz de bu şekilde. Böyle bir ilerleyeyim yavaş yavaş. Sizler de görün. Ben de göreyim sizlerle birlikte. <laughs> Şöyle bir bakalım. Aa, S dört kostümü yokmuş. Olsun. Ben var sanıyordum ama olsun. Zaten şundan sonra bundan sonra bundan başka bir şey giymem büyük ihtimalle. Diyorum ya şu tipi görürseniz bilin ki benimdir. Cebinde ayıcı <laughs> tavşanı olan biri varsa benimdir. Şöyle bir geçelim yavaş yavaş. Evet diğerleri zaten karakter kıyafetleri. Şöyle kasklarımıza bir bakalım. <laughs> Emre şu kaskı taktığımı gördüğümde yani o kadar hesap arası, o kadar şey arasından gittim bunu mu taktın? Gerçekten dört tane destansı kaskı var bu hesabın. Bu, bu, bu ve bu. Ben gittim. Kulak <laughs> ama çok tatlı. Düşünsenize arkanızı dönüyorsunuz. Şöyle bir sıfat size bakıyor takımınızla. <laughs> Bence çok iyi. Şöyle bir geçelim. Şu çok hoşuma gitti. Şöyle bir kaskımız var. Böyle var. Şöyle yavaş yavaş geçeyim diğerlerinde. Zaten klasik. Bunun kostümü var sanıyordum. Bunun kostümü de yokmuş. Aytaç abi zamanda o yenge biz bir bastık tek onludan kostüm, silah her şeyi aldık falan demişti de. Gerçi yok ya, kostüm alamamıştı galiba o da, değil mi? Çünkü benim videoda açacaktık, açmamıştık, hatta istememişti zaten her şey demişti. Böyle bir gözlüklerimiz var. Gözlüklerimiz de bayağı çok. Maskelerimiz, Yine bunlar da bayağı çok. Böyle bir göstereyim hızlı hızlı sizlere. Üstlerimiz var. Alan Walker tişörtü varsa şeyi var sanırım, yanlış görmediysem bu değil. Dur, nerede o? Görevimiz tehlike yok ama. <laughs> Aa bak aynen Alan Walker hoodiesi var. Hem de iki tane var burada. Tabii bu var, bir de bu var. Walker yazılıyı giyelim. Altına da ne kombin yapalım? Hatta yorumlarda yazın. Abla Alan Walker tişörtü ya da işte böyle seçin. Hangisini giymemi isterseniz onu giyeceğim. Aa, kaptan şeyi var. Güzel. Aha, papuçlar. Çok iyiymiş bu. <laughs> Tamam, yeni kombinimiz bence böyle olsun. Çok iyi oldu böyle. Gerçi benim en sevdiğim kombin görünce çok mutlu şey seviyordum ben bu kombini. Yanlış görmüyorum değil mi? Bu gerçi komutan. Aynen. Evet. Komutan altı var ama üstü yok sanırım. Aynen. Olsun, üstte çok da gerek yok zaten. Aa yo, üstü de var. Ana. Güzel oldu böyle. Şey, best sporcular giyiyordu bunu genelde, bu kostümü. Bu neymiş? Aa, iki bin yirmi dört Bruce Lee. Ya ben pasaklı mı? Ben benlik bir sweatshirt bu arada. <laughs> Bol ve oversize. Şimdilik sizin için, siz, çünkü böyle kostümleri seviyorsunuz. Sizin için şimdilik böyle kalsın. Eldivenlerimizde bir şey yok. Tam olarak ayakkabılarımıza bakalım. Yine bunun ayakkabıları da var ama bence bu daha iyi oldu. <laughs> O ne gı? Emanet gibi durdu. Tamam. Şöyle yapalım. Hayır hayır tamam. <laughs> Acaba aynı olmadık o terliklerle. Evet, şimdi gelelim işin en güzel yanına, silahlarımıza. Araçlarımızı da göstereyim. Silahları en son göstereyim çünkü araçlar yine az. Bu hesapta e, Lamborghini'miz var bir tane. O da şu. Toros'umuzda bir Lamborghini'miz var. Gösterilmesi gerekenleri göstereceğim. Ghost'ta bir tane aracımız var. Mor olan şöyle. Sonra Aston Martin'imiz yokmuş. Pardon. Ben direkt bunu araçlardan göstereyim Anzel. Bir dakika. Heh. Şöyle bir Bugatti mi bu? Ne bu? Maserati'ymiş pardon. O ağzımızda bir Maserati'miz var arkadaşlar. Bir de bu var. Ben bunu seviyorum. Bunu herkes sevmeyebilir ama ben bunu seviyorum. Ama asıl hoşuma giden bakın ne var. Bunu evimin önüne koyacağım. Hiç merak etmeyin. Diğer oğazımızda şu video... Ay, video ne ya? Şu arabalarımız var. Kız takamadım. Ha. Pick-up'larımızda bir şey yok. Sedanlarımıza geçelim. Toros'umuzda bu ve bu var. Bunu zaten bizim kanalımızda videoda almıştık. İzlemek isteyenler için Anzel şöyle bir linkini bırakırsın aşağıya. Yani bizim kendi videomuzda çıkartmıştık zaten bunu. Burada da bir iki şey ikili araçlarımızda. Bu neydi? Bugatti bu. Bu da Maserati sanırım. Aynen. Bir de bir Maserati'miz var arkadaşlar. Diğerlerinde bir sürü zaten emojilerimiz var. Öyle böyle değil. Aklınıza yani şaşar. <laughs> Olmasını Emre abinizin <laughs> ve benim olmasını istediğimiz tüm emojiler var. Paraşütümüzde öyle ayıcıklı mayıcıklı şeyler aradım ama bulamadım. Paraşütlerimiz de bu şekilde. Şöyle yavaş yavaş göstereyim derken hızlı hızlı geçmem. Pembeli bir şey yok mu? <laughs> Allah'ım tamam, bunu takalım. Firavun böceğiymiş bunun adı. Bunu koyalım paraşütümüze. Başka bir şey yok zaten sanırım. Uçak desenlerimiz de bu şekilde. Ana, bunu mu koysak? Arkadaşlar hadi bu seçimi de size bırakayım. Sizce bataklık mı bu bataklık yoksa meyve kokteyli mi? Yazarsınız yorumlarda bunu koy diye. Bir ne sevimli general. Bak bu da güzelmiş. Yazarsınız yorumlarda hangisini koymamı istediğinizi, ona göre koyalım. Noel Babalı var. Güzel. Genel olarak gerçekten çok güzel bir hesap. Tekrardan Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim senden. Sana, senden ne? <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan Emoş'um ya. Şöyle bir silahlarımıza bakalım. Hazır mısınız?
Çok aşırı.
Şöyle bir mevcuta girelim. Evet, yanlış görmediniz. Bir A U G'umuz var. Ve şu anda bunu yedi seviye yine bir videoda yaparız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şöyle kameramı iki dakika yine buraya alacağım. Hı, tam ortaya alalım. Böyle sandık görünüyor. Hı. Böyle iyi herhalde ya. Bu A U G'u bilirsiniz, cehennem çığlığı. Gerçekten çok güzel bir A U G. Belki ilerleyen zamanlarda yükseltiriz. İkinci A U G'umuz da derin deniz dehşeti. Böyle bir beş seviye bu aynen. Temel biçim, özel öldürme efekti, son görünüş, ölüm duyurusu ve vurma efekti olarak. Scar'lımız var yedi seviye. Çok güzel değil mi? Ben bunu gördüm, çok şaşırdım. Böyle bir Scar'lı olduğunu bilmiyordum. Herhalde benim oyunu bıraktığım zamanlarda oldu bu. Geldi. Şöyle bir Ace'imiz var. Zaten bu da efsane bir şey. Bunu da belki zamanla yükseltiriz. A K M'miz var ve ben bu A K M'yi cidden çok beğendim. Aa, bunun beyazı da var. İkisinin de vurma efekti aynı. Yo, bu siyahı. Bizdeki bu. Aynen, bizdeki daha güzel. Tamam. Bu da keza yedi seviye. M dört. Birinci M dördümüz. yedi, şey, yedi seviye. Zaferan açık değil bu arada. Bu da sekizde yedi yapılmış aynı şekilde. Allah razı olsun Ayteş abi. İkinci A K M'miz. Bu da biliyorsunuz premium sandığa gelmişti. Obur tavşan. Şöyle bir Groza'mız var. Katil balkabağı. Sadece birinci seviyesi açık bunun. İkinci M dördümüz. Bunu benim videolardan da bilirsiniz. Ben bunu kendi hesabıma çok severek almıştım. Bu hesapta da büyük ihtimalle bol bol kullanacağım. Şöyle bir yağma sandığı. Her şey açık. yedi seviye bir Groza'mız var. Bunun adını okuyamadığım için okuyup kendimi rezil etmeyeceğim. Yine bir A U G'umuz. <laughs> Düzeltilmemiş ama bu. Groza'mız var yine keza beş seviyeli. Emre abimizin çok istediği o M yedi. Bir tek Zaferanı açık değil. sekizde yedi yapılmış. Şöyle bir yağma sandığını göstereyim. Son görünüş. Silah süslememiz var. Ölüm duyurusu bu şekilde. Özel öldürme efekti, temel biçim. Bunun vurma efekti yok ama sanırım. Olsun, o da olmayı ver. Evet, yüksek ses skarlımız var. Bu da keza biliyorsunuz ki maskara skar gibi bir şey. Şöyle bir grozamız daha var. Bir kör fosil A K M'miz var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu da çok eski bir desen aslında. M on altı A dördümüz var. yedi seviyelik şafağın nabzı. Yine bir M yedimiz var. Bunun da dört seviyeye kadar açık. Bir skarlımız daha var. Bu da dört seviyeye kadar açık. Şöyle bir grozamız var dört seviye ve yedi seviye maskaramız var ve yeni haberlere göre arkadaşlar galiba maskara yenileniyormuş. Öldürme efekti gelecek diyorlar. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Böyle bir buz M dördümüz var tabii ki, olmazsa olmazımız. Böyle bir hafif makinalara gelelim. Uzun çekici Uzi'miz var ama yükseltmeyi düşünmüyorum. Zaten üç seviyede bir Uzi'miz var. Zaten çok kullanılan bir silah değil. yedi seviyede bir yaramaz siber P doksanımız var. Bizonumuz, Thompson, U M P, ikinci U M P. Bu arada bu çok tatlı. Dördüncü U M P. Aa, bu iki tane var bundan. Hı? İkinci Uzi. Üçüncü Uzi. Gece çiçeği şeyimiz var. Vektörümüz. Yine bir Thompson'ımız daha var ve bir vektörümüz daha var. Hı, bayağı iyi. Evet, keskin nişancılar. Kar doksan sekiz. Benim kendi hesabımda herkesin atladığı bir Kar doksan sekiz vardı. Benim kendi hesabımda Godzilla Kar arkadaşlar. Bu arada bunun yağma sonda falan ne güzelmiş. Böyle bir M yirmi dördümüz var. Vurma efekti falan güzelmiş bu arada. Birinci seviyede kalmış. Böyle bir S L R'ımız var. Böyle bir A V M'miz var. Bayağı iyi bu arada. Bunu ilk defa görüyorum. Böyle bir S L R'ımız daha var. M K on dördümüz var. beş, dört seviyesi açık ama beş seviyeden. beş seviyelik bir M K'mız. Böyle bir minimiz var. İkinci minimiz. Bu zaten <laughs> bu da yağma sandığı çok tatlı ya. Oy. Böyle bir S K S'miz var ve V S S'imiz var. Firavun kudreti yedide yedi yapılmış bir M yirmi dördümüz var. Şöyle tüm hepsini göstereyim. En sondan en başa aldım. Böyle bir A V M'miz var. Mor İntikam A V M'si. Emre abiniz buna bayılıyor bu arada. Ben de çok beğeniyorum bunu. Cidden çok güzel. Tamam, bu da güzel de. Nerede o? Bu. Ama sanki bunun yeri ayrı. Yani Allah var. Böyle pompalarımıza bakalım. D B S'imiz var iki tane. Bir tane de S on sekiz doksan yedimiz var. beşte dört açılmış. Böyle bir ağır makinalılara gelelim. <laughs> Ağır makinalı. Böyle bir M ikimiz var arkadaşlar. Böyle fullenmiş bir M G üçümüz var seviye yedi. Bunu hatırlarsınız, X-Suite'le beraber gelmişti bu. Bende de vardı ama yükseltmemiştim. Vurma efekti falan da bayağı iyi bunun. D P'miz var şöyle beş seviyeli. Deniz savaşçısı diye. Şöyle yine bir beş seviyelik D P'miz var. Şöyle bir M ikimiz var. Bu fullenmiş zaten. beşte dört yapılmış. Yine bir D P'miz var. Bu da beşte dört yapılmış. Yani tavalarda şunlar var. Yükseltilmiş. Onları da neymiş ki? Ana. Ana. Bu da mı varmış? Bunu yükseltsek ne olur ki Anzel?
Onlar bilirim am
Emre kızar mı? Kızar tabii ki, materyaller buraya harcanır mı? Neyse güzelmiş. Ben en son bir silahlarımızı yükseltelim. Tavayı sonra yükseltiriz. Ben de diyorum ki adam vuruyorum vuruyorum niye şey kuşanmamışım ki alüminyum. Evet yani bu şekilde arkadaşlar full artı full neredeyse bir hesabımız oldu. Önceki hesabımızdan kat kat çok daha iyi. Eve gireyim çünkü biliyorsunuz benim için ev cidden önemli bir şey. Şöyle oy topla yapalım şuradan da. Bak şimdi size de göstereyim hatta. Buradan beleş oyumu topladım şu oy topladan. Sonra geldik. Benim ya da Emre abinizin kişisel alanına girdik.
Hemen onun sayfasına girdik. Oy ver dedik. Hop yirmi oy gönderdik. Sizler de bu şekilde bizlere destek olabilirsiniz. <laughs> Emre'nin karşısındaki adamın e, ne? İnşallah Emre kazanır bu arada. Popülerlik falan basmaz. Çünkü hep son dakika yiyoruz ya. Emeğimizle oynanılıyor. Şimdi gelelim evimize. Biliyorsunuz benim için ev çok önemli. Bu hesabın şansına güvendiğim için o ev çarkına basacağım bu arada. Onu beni hiçbir şey tutamaz. Baştan bir ev yapacağız. Ama bu hesaba zaten evi biz yapmıştık. Anzel yine aşağıda gösterirsin. İzlemek isteyenler için. Çünkü bu ev bayağı şey bir evdi. Hani olur da abla nasıl yaptın ben de istiyorum diyenler olursa diye. Şöyle bir girelim evimize. Bu, ev, bu hesabın evini ben yapmıştım zaten videoda. Sizlerle beraber yapmıştık. Şöyle bir evimiz var bir de burada. Evi de göstereyim. Bu evde de çünkü bayağı güzel eşyalar almıştık. Gerçi kendi evimin yerini tabii ki tutmaz. Zaten şu Emre. Bunu var ya kesin Emre koydu buraya. En sevdiğim iksir bu ya. Burada Firavun vardı çünkü. Canım kocam ya, sevdiğim her şeyi biliyor ya. Kurban olurum seni veren Allah. Şöyle bir gezelim alt katı da. Bu, bu eve böyle bir sinema salonu falan yapmıştık hatta. Şöyle bir üst kata çıkalım. Şöyle bir teras yapmıştık bu eve. Bu şekilde bir salon, oturma odası, mutfak, yemek odası. Burası banyosuydu. Bu banyoyu ben yapmıştım. Duvar kağıtları kötüydü. Emre abiniz düzeltmiş. Ama zaten ben ev, her ev yaptığım videolarda diyorum. Neyse bu şimdilik böyle kalsın. Zaten kesin Emre abiniz onu düzeltir falan diye. Böyle bir yukarıya çıkalım. En üst katta da yatak odası vardı. Şöyle bir çıkalım. Hı. Evet, burası çocuk odası yapmıştım. Çocuk anneden ayrılır mı deyip şöyle küçük bir onlara böyle bir şey, yatak odasında bir televizyon yeri. Bu da onların özel alanları. Ve şöyle bir balkon yapmıştım. Bence bu ev çok güzel. Araba şeylerimiz de var burada. Bu evi bozmayı düşünmüyorum uzun bir süre. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Yeni bir ve farklı bir şey yapmak istiyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız diye düşünüyorum. Bilmiyorum, tekrardan bungalov da yapabilirim. Eski hesabıma dün girip evine baktım ve ev yoktu. Adam evi direkt komple yok etmiş. O evi biliyorsunuz, özene bözene her parçasını almıştım ben. Çıkmasa bile benim için zorlamıştık onu, ben mutlu olayım diye yine Emre abiniz sağ olsun. Zorlamıştık. E, e, dün bir girmek istedim eve, hani bakayım belki na- nasıl bir şey yapmıştım diye, unutmuştum çok fazla ev yaptığım için. Bir gireyim dedim ve girdiğim zaman bomboş dümdüz araziydi. Ne diyeyim, hayrını gör kardeşim, ne diyeyim. Göremezsin de hayrını. Neyse, sağlık olsun diyelim, ne diyelim, diyecek başka bir şey yok. Benden bugünlük bu kadardı. Gameplay koymayacağım çünkü otuz beş dakikalık bir videomuz oldu. Yoruldum. Boğazım acıdı <laughs> konuşmaktan. Kahvem de yok. Umarım beğenmişsinizdir hesabı. E, yorumlarda belirtirsiniz. Abla bence şunu giyin, şunu şuraya koy, şunu şöyle yap diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.